Episode dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Yanımda kim var? Bak, bak. <laughs> Efendim, bütün oyunculuk kariyerini, her şeyini öğrenmek istiyorum.
<laughs>
O yüzden siz başlayın, ben de kahve için bir şey yapayım, bir şey yapayım.
Olur, ben de içebilirim.
Okey, <laughs> hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Hmm,
Düğümler, müğümler.
düğümler, meraklı adamlar.
<laughs> Hı hı.
Ee, şimdilik beklemedeyiz bakalım.
Ya beklemedesiniz ama siz de bir bekleye bekle sonra bam diye bir şey çıkıyor.
Evet,
Evde beklemek nasıl bir duygu bir oyuncu için?
aslında çok sıkıcı.
Ha, hı hı.
Ama bu arada işte izlemediğim e, filmleri izliyorum.
Her şeye bakıyorsunuz.
Evet evet, kitap okuyorum.
Hı hı.
Ee, olabildiğince spor yapmaya çalışıyorum. Ama çalışmak istiyor insan sabah kalktı.
Durmak istemiyor değil mi?
Evet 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 evet.
<laughs> Kaç yıl oldu? Gel ay şimdi gel. Programımız rahat. Buyurun efendim, buyurun buyurun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ay harika. Ay teşekkür. Hemen görün. Meryl Streep geldi, bize kahve verdi.
<laughs> Evet.
Az önce kaçırdınız. <laughs> Kaç sene oldu?
Ee, <laughs> Yani e, otuz seneyi aştı dizi ve film.
İçirtmedim de kahveyi nasıl? <laughs> otuz sene.
Evet evet.
Ve bütün teknolojinin değişimi yani. Ben de kendi yayıncılık hayatıma bakıyorum. Bütün teknolojiyi aşama aşama gördük.
Hı hı.
otuz yıl öncesiyle bugün arasında bambaşka bir dünya var.
Evet, seslendirmeli çekiliyordu o zaman. Sessiz çekiliyordu.
<laughs> Evet, doğru doğru, dublaja oturuluyordu.
Gerçekten öyle. Dışarıdan işte sufle okunuyor.
Hı-hı.
Onun üzerine siz o e, repliği söylüyorsunuz falan.
Onu hala yapan bir yerli dizi var ama söylemeyeceğim adını.
Ben de söylemeyeceğim. <laughs> Evet.
<laughs> O aramızda konuşacağız. Siz de bulun acaba hangisi diye.
Ben de o dizinin içinde bulunmuş olabilirim bir ara.
Bence ben bile bulunmuş olabilirim öyle hani.
<laughs> Bulunmayan olmayabilir, evet.
<laughs> Yok, evet, kesinlikle yok.
<laughs>
Gerçekten otuz yıl önceki e, hikaye nasıl değişti? Yani ilk başladığınız günü hatırlıyor musunuz? Her şeyin başladığı gün.
Evet, yani e, ışığın kurulmasından e, mekanın hazırlanmasına e, atıyorum o zaman beş saat sürerken şimdi artık bir saat içinde tık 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 hazırlanıyor.
Hı hı. Hı hı. Tık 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 hazırlanıyor. Hı hı.
E, o zaman işte karavan yok, dağda, bayırda, e, güneşte, yağmurda, bir taburenin üstünde o da bulursanız yani.
Peki. <laughs> Kıyafetler yani bazen evden getiriliyor, değil mi?
Evet. Evden git. Evet evet, şu pantolonunuz varsa getirir misiniz falan diye.
<laughs> Çok tatlı.
Şimdi e, bunu da deneyelim, bunu da deneyelim, bunu da deneyelim hangisi olursa diye.
Hı hı.
Evet, o teknolojinin
Ama bu oyuncuyu şimdi kalem olarak rahatlatan bir şey, bu sefer de oyunculuk performanslarında çekim teknikleri de değişti.
evet çok değişti.
Mesela dizilerde hep daha yakın yüzler görüyoruz. Sahne bambaşka bir şey.
Evet.
Diz, çünkü yakın olmak zorunda.
Hı hı.
Ee, geniş açıya geçildiği zaman bir hayatın olağanlığı içinde
Duygu kayboluyor mu? Hı hı.
aktığını görmemiz lazım.
Hı hı. Evet.
Şimdi o trafiği ayarlamak o kadar zor ki. Ee, olmayanı oluyormuş gibi yapmak.
<laughs> Doğru. Evet. Hı hı.
Bir de masraflı tabii ki.
Tahmin edebiliyorum.
O yüzden yakın çekim yüzlerle dizilerde işi çözüyoruz, evet.
İşi çözüyoruz. <laughs> Kariyerinde ilk yaptığın işi hatırlıyor musun? İlk. Parasını da almışsın. Evet, oyunculuk dediğin iş.
Ha, evet oyunculuk. Yani hepsinde evet oyunculuk dedim ama ilk Yukarı Kara Kısık diye bir T R T o zaman tek kanaldı herhalde.
Hı hı. Evet.
Ee, başka kanal yoktu. Orada bir, bir köy dizisinde çobanı oynamıştım. Para da kazandık falan. Zor koşullarda.
Tabii.
Ee, o diyebilirim. İlk o diyebilirim yani.
İyi ki orada başladı. Sonra işler özel kanallar açıldı.
Evet.
Arka arkaya diziler geldi.
Evet. Evet.
Ee, hep aynı adamı gördük mü biz sizde? Ben görmedim hatırlıyorum çünkü. Sizde hep çok farklı adamlar. Bazen çok kötü bir adam da çıktı içinizden.
Evet. <laughs> Bazen çok sevdiğiniz ama kötü.
<laughs> Evet, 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 evet. Aslında iyi ya falan dedim. <laughs>
E, hep oralara. Şimdi hmm, e, bilmiyorum, yapımcıların ya da yönetmenlerin gözünde e, belirli bir iyi ve kötü imajları var.
Hı hı. Hı hı.
İşte saç biraz e, seyrek olunca, işte köşeli biraz yüz olunca kötüye, evet, evet direkt aa, bu sert adam, bu kötüye uyar diye.
<laughs> Hemen böyle kötü karakter mi? <laughs>
Daha böyle yumuşak yüzlüleri, daha böyle sempatik olanları da iyilere hak görüyorlar.
Hı hı. Tipolojik özellik.
Evet.
Yani öyle bir hat herhalde belirlendi diye düşünebiliriz.
Evet, öyle bir kafalarında resim var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Halbuki yanılıyorlar tabii ki.
Yanılıyorsunuz. Mesela belki burada kötü benim.
<laughs> Çok böyle sert, evet sert de oralar, yani her insanın içinde var ama hmm, komik tarafı, mizahi tarafı da e, altı çizildiği zaman inanılmaz, yani ins- seyircilerin kendini koltuktan yere attığını gördüğüm var yani oynarken.
<laughs> Hı hı. Hı hı. Sokaktaki karşılaşmalar nasıl e, cereyan etti hayatınız boyunca? Yani cereyan da neyse yani. <laughs> Nasıl da uyduruk bir kelime girdim oraya yani böyle bir şey olamaz.
<laughs>
Çünkü her oynadığınız karaktere göre bir tepki aldınız hayatınız boyunca.
Hı hı, hı hı.
E, ama bir tanesi çok zordu büyük bir ihtimalle. Var mı? Yani var mı? <laughs> Zorla, zor bir şey çıkarıyor.
Var çok, yani hem komik hem üzüntü verici.
Hı hı.
Mesela işte bir misafirliğe gitmiştik. Annemler de oradaydı. Ee, kapıyı açan Evin hanımı beni görünce <gasps> diye korkarak gelip <laughs> içeriye saklandı. <laughs> Annem sonra bir e, çok çok kötü birini oynuyordum bir dizide.
Hı hı.
İzleyip izleyip benim oğlum böyle değil, benim oğlum böyle değil diye mutfağa gittiği var yani.
Oğlum böyle değil. <laughs> Demek ki bayağı iyi, iyi oynanmış, canlandırılmış ki.
Demek ki evet.
Ama tüm bu tabii e, oynadığınız karakterler hiçbir oyuncunun gerçek hayatla bağlantısı.
<laughs> İyi, iyi.
Yani öyle bir şey düşünmek artık zamanda değişti.
Tabii ki.
İnanmıyoruz diye düşünüyorum ama insan inanıyor bazen.
Evet.
Hani orada takılıp kalıyor.
Evet. Bizde öyle işte e, cenaze namazı kıldırılıyor ölmeyen insana arkasında.
E tabii tabii tabii. <chuckles> Her şey, helvalar kavruluyor, her şey oluyor.
E, oluyor. Ben de yumruk yedim.
Gerçekten mi? Hangi diziydi?
Evet evet.
Yani hangi işti?
Tatar Ramazan'da işte Abdurrahman <laughs> Çavuş'u.
<laughs> Normal vatandaş mı geldi yumruk?
Evet evet.
Nasıl bir duygu o ya?
Gittim işte su alıyorum, bir şeyler alıyorum falan.
Hı hı.
Ee, o sırada da sohbet ediyoruz. Onlar soruyor işte set nasıl, şöyle mi, böyle mi?
Evet, evet.
Çok klasik muhabbetler.
Hı hı.
Bir tane babam yaşında adam o zaman on sene önce.
Evet.
Ben seni öldürecektim diye geldi. Bam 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 diye. Güm diye burama vurdu, yumruk attı. Canım da acıdı.
E tabii ki.
Vurayım mı, vurmayayım mı? İçimden böyle bin tane hesap.
Çünkü etki tepki var orada. Vur- Hani anlıyorum, evet.
Evet. Bir, bir umut olarak orada olmak var.
Evet. Hı hı.
Bir de işte Abdurrahman Çavuş olarak adam bana vuruyor.
Evet. Hı hı.
Neyse oradaki e, dükkan sahipleri de şey falan dediler. O biraz kafadan kontak diye. Dedim ki, abi dedim niye vurdun bana?
<chuckles>
Ben dedi seni öldürecektim. Niye dedim? E işte filmde öylesin falan. Dedim ki bak o film. Biz şimdi yan yanayız, bak karşı karşıyayız.
Hı hı.
Ya ama anlattı mı, anlatamadım mı, anladı mı onu bilemiyorum.
Anladı mı? Anlaşıldı mı? <laughs> Hepsi o.
Ama yumruğu yediğimle kaldım.
Yumruğumu da yedim diyor.
<laughs> Evet.
Evet, tam o zamanlardan. Şimdi e, Tatar Ramazan'la günümüz arasında bayağı zaman var bu arada.
Tabii ki evet.
Yani bayağı zaman var. O süreçlerde de bir sürü hikayen olduğuna eminim bir şekilde.
Evet, evet, evet.
Ama düğüme kadar geldiğimizde düğümden önce ne vardı? Ben hatırlamıyorum. O benim.
Alparslan vardı, Kuruluş Osman vardı.
Aa evet. Hı hı. Hı hı.
At sırtında, kılıç elimizde. <laughs>
<laughs> Onu, onu sahneleri çekmek kolay mı?
Çok zor.
Çünkü hem at üstündesin. At böyle filmlerde izleyince at ben de yaparım diyeceğiniz bir şey değil hemen. <laughs>
<laughs> Şey gibi düşünülüyor yani, araba gibi hani kapıyı açtım bindim, kontağı çalıştırdım, gaza bas.
Hı hı.
Öyle değil. Atla bir iletişim kurmanız lazım.
Bir canlı, evet.
Evet, o bir canlı. Ona bir kere kendinizi kabul ettirmeniz gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Bir defa bir tonluk bir canlı.
Hı hı.
Ben seksen kiloyum. O bir ton. Ve sırtına bindiğimde yani beni istemediği zaman ufacık bir hareketiyle aya kadar yollayabilir.
Yollayabiliyor.
<laughs> Yani.
<laughs>
O yüzden iyi arkadaşlık iletişimi kurmanız lazım.
Hı hı.
Onun dışında bir de savaş sahnelerinde çok ürkek, çok duygusal hayvanlar atlar.
Hı hı, hı hı.
En ufak bir çıtırtıdan, en ufak bir e, büyük sesten irkiliyorlar. O savaş sahnelerinde e, kılıçların şakırdaması falan birbirine çarpması e, çok korkuyorlar ama mecburen o işin içindeler.
Hı hı.
E, çok böyle...
Orada ama şey, an- şey duygusu da var. Ben Umut'um mesela. Atın üstündeyim.
Hı hı.
Kendi karakterimi canlandıracağım. Atı idare edeceğim.
Evet, evet.
Aslında çok kolay bir performans değil o.
Hem atı, hem kılıcı, hem karşınızdaki partnerinizi, yani e, kombat yapacağınız partnerinizi, hem o andaki durumu ve yeri.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü e, bazen at iki metre yandan gidiyor, o zaman bütün aks değişiyor.
Açılar başla.
Evet.
Evet, evet.
O çizgiyi de tutturmak zorundasınız.
Hı hı.
Çok yönlü bir e, hakim olma durumu. Çok zor.
E biz de izleyici olarak izleyip böyle yapıyoruz. Ya bu da olmuş mu mesela? Biz, biz her şey çok kolay olmuş mu ya da olmamış mı diyoruz yani.
Evet, etiketlemek kolay, evet.
<chuckles> Evet, kolay kolay. Sonra iş düğüme geliyor.
Hı.
Ee, ben izledim işi. E, İş gerçekten güzel. Hatta e, daha önce de burada programda konuştuk.
İzledim.
Sizin bölümünüzde de ilginç şeyler aksediyor efendim.
Evet, ben daha izleyemedim.
<chuckles>
Ee, yani altıncı bölümü izledim.
Ha ha tamam okey tamam dedim.
Yayınlanan, yayınlanan e, sizlere veriyor.
Ben bitirdim. Evet. Diyecektim ki nasıl bitirdin?
<laughs> Sizler torpillisiniz tabii basından olduğunuz için.
<laughs> Teşekkürler efendim.
Bize öyle bir şey vermediler. Ben de yayınlandıkça izliyorum.
Hı hı.
Ee, şey çok güzel. Her, yani hiçbir karakter tamamen iyi diyemezsiniz yani.
Ya da evet. Hayatın kendisi öyle değil mi?
Evet.
Hı hı.
Her bir karakterin bir aksak tarafı, bir hatalı ya da bir mı acaba tarafı var.
Hı hı. Hı hı. Ama çok e, şüpheye düşüren bir iş.
Evet, evet.
Evet.
O zeka oyunları zaten çok güzel.
<chuckles> Hı, evet güzel.
O senaryoda çok kıvrak kullanılmış.
Hı hı.
Çok iyi kullanılmış yani.
Size nasıl gelmişti iş?
Önce işte menajerime geldi.
Hı hı.
Ee, bir de bu kadın cinayetleri, kadın tacizi, tecavüzleri, gün, her gün bir haber okuyoruz maalesef.
Hı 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 hı. Ah ne yazık ki. Hala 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 hala.
Evet.
Hı hı.
Ee, onun da altını çizdiği için hem çarpıcı hem de dediğim gibi o zeka oyunları, kıvrak.
Hı hı. Polisiye bir drama olması çok güzel zaten.
Evet, evet.
Evet. Hı hı.
Onları zaten ben özel hayatımda da seviyorum. İşte Arsène Lupin'dir, Sherlock Holmes'tur, Monk'tur.
Ha, siz bayağı bizim iki yüz yirmi bir B e, ekibine bayılıyorsunuz o zaman. Evet.
Evet, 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 evet.
<laughs> Peki e, Umut Beyciğim, sizi hiç diziye düğümü açmamış insanlar nasıl bir karakterle karşı karşıya kalacaklar?
Nasıl bir karakterle karşı karşıya kalacaklar? İşte kızını kaybetmiş bir baba üzüntülü.
Evet. Hı hı.
Ee, anne daha da üzüntülü.
Hı hı.
Anneyi de e, bir şekilde e, hayata ya da işte hmm, rutine döndürmeye çalışıyor.
Hı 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 hı. Evet.
Çok travmatik her taraftan. Bir de e, yoksul insanlar öyle hani dişlerini geçirebilecek hiçbir şeyleri yok.
Ha, hı hı. Ben sizden bile şüphelenmiştim izlerken.
Ben kendimden hiç şüphelenmedim.
<laughs> Adam çünkü hemen bir iyileşmiş gibi.
O kadar
Hanım niye yemiyorsun falan. <laughs> Ne yiyecek ya, bitmiş kadın, görmüyor musun?
Evet. İşte onu da hayata döndürmeye çalışan eee, ne- bütün karakterler gibi de sürprizlerle dolu tabii ki.
<laughs> Evet. <laughs> Hı hı. Evet. Çok çok. İşte orada zaten o anahtarı açacaksınız bir şekilde.
Evet, bütün yani hmm, oğlu da kocası da Bergüzar Korel'in eee, işte eee, şeyi de hmm, Caner Cindoruk da polis ko- komiseri de her biri birer birer aslında şüpheli pozisyonuna geçip sonra temizledi.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Puzzle gibi açılan bir iş böyle. Yani ba- bağlanan, pardon, açılan değil.
Evet.
Her şey birbirine nasıl güzel kal- şey yapıyorum, saçmalıyorum ama olsun, iyi saçmalıyorum.
Evet, evet, ben.
O da, o da sıkıntı yok ya.
Ya anlatıyorsunuz.
Yani anlatıyor. Ay, öyle ne anlattım da belli değil ya.
Evet. <laughs>
<laughs> Peki bundan sonrası için var mı bir hayal? Ya şöyle de bir şey olsa nedir?
Ee, var. Ya bir sitcom bence e, bizim ulusal yayında da evet çok özledik.
Özledik değil mi ya şakayı? Şakayı özledik, evet.
Biraz mizah, biraz gülelim.
Hı hı. Hı hı.
Böyle ufak aile komedisi olsun, ne bileyim mahalle komedisi olsun.
Evet. Hı hı.
Böyle bir çirkin böyle aldatmalar kimin eli kimin cebindeler falan.
İyi şeyler görelim değil mi? Hı hı.
Evet evet birazcık böyle ufak tefek şeylerle memnun olan vefa, dostluk eski Türk filmlerinde olduğu gibi.
Hı hı.
Biraz gülmeye ihtiyacımız var. O kadar damar, o kadar damar. O- Zaten hayatımızda damarı yaşıyoruz.
Travma cennetiyiz ya. Böyle bir şey olamaz.
Evet, evet. Birazcık gülümseyelim istiyorum.
<laughs> Biraz. Umarım o zaman bir sitcom hayali var efendim kendisinin.
Evet.
Umarım gelir.
Umarım tatlı hayat gibi olur ne bileyim.
<laughs> Ay nereden aklınıza geldi?
Evet.
Ne güzel işte o da ya.
Çok güzel işte.
Of çok güzel işte.
Evet. Evet.
O zaman görüşmek üzere.